Bir de aç.
Açtım babacığım. Eylüş ne yapacaksın?
Bu bebek tutacağız.
Bebekle oradan mı atlayacaksın? Tamam. Sayayım mı ben? Hadi bakalım.
Aç.
Hazır mısınız?
Aç.
Açtım.
Aç.
Müzik mi istiyorsun? Hmm, müzik açalım o zaman. Oldu mu? Hadi bakalım. Bir, iki, hazır mısın? Üç. Bravo.
İşte.
Bir daha hadi bakalım.
Bir, bir, iki, iki,
Bir, iki ve üç. Bravo, alkış.
bir.
Bir daha mı? Hadi bebek de yapsın, bebek de yapsın. Bebek de atlasın mı oradan? Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Alkış.
Bu da baba.
Sıra bebekte mi? Hadi hazır mısın bebiş? Bebek hazır mı? Hadi bir, iki, üç. Hoppa. Ay düştü ya.
Aya.